Kuşumuzu Şahin vurdu. Yakalayamadı ama yara yapmış. Bacağının arkasına. 6 Kasım 2024. Evet yavrum ben yavaş lan. Allah ondan sonra Şahin benden hızlısı yok diyor, geliyor vuruyor bak işte sana. Nam yapıyorsun benim namımı diyorsun. Ay maşallah. 6 Kasım 2024. Ay maşallah yavrum benim. Aferin sana. Taban maban. Güzel, aferin. Ay maşallah. Yaralı olmana rağmen maşallah. 6 Kasım 2024. Ay yavrum aferin. Hadi artık gel. İn. Hadi lan yoruldun artık gel. 6 Kasım 2024. Ay maşallah aferin kızıma. 6 Kasım 2024. Et yavrum benim. 6 Kasım 2024. Lan. Ay maşallah 6 Kasım 2022. Oy, aferin be kızım. Ay maşallah. Ay maşallah 6 Kasım 2024. Ulan hadi hayvan birden giriyorlar. 6 Kasım 2024. Yarası var yine de maşallah. Bugün korkak uçuyor ama 6 Kasım. 6 Kasım 2024. Girişini alamadık. Tüh. Çok güzel girdiydi ya. Neyse. 6 Kasım 2024. Ay maşallah. Hadi lan. Tersledin. Yoruldun, iyi yoruldun. 1,5 saate yaklaştı. 6 Kasım 2024. Ay maşallah hadi yavrum. Yoruldun artık, hadi gel. İyice yoruldum. 6 Kasım 2024. Hadi.
Aferin be kızım. Ay maşallah. Ay maşallah. Aferin sana. Aferin. Vallahi bu vaziyette bile güzel maşallah. 6 Kasım 2024.